Okudun tahmin ediyorum kısa bir müddet dahi olsa en fazla dışarılardan tanıyoruz kendisini. Nihal Arda, Sayın Nihal Arda.
Evet, çok heyecanlıyım.
Canım benim.
Efendim, televizyonlara öyle herkesin çıkamadığı bir dönemde
25 yıl sanat filmi beraber yapmıştık, hatırlıyorsunuz değil mi Nihal'e?
büyük özenle, titizlikle radyo stüdyolarında hazırladığımız bantları denetime yollardık. Onlar denetimden geçen şarkılar varsa ancak onları okuyarak televizyona çıkardık. Böyle oryantaller falan çıkıp şarkı söyleyemezdi o zamanlar. Dolayısıyla efendim bin bir emekle, eziyetle, titizlikle yine Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden çok değerli hocam Hüsnü Anıl'la birlikte çalışıp bir bant yaptık. Ve bu bantın ilk şarkısında dedim Emin hocamın şarkısını koyacağız. Ve denetimden geçti. Ben onu 6-7 defa okuyabildim. Çünkü bu sefer de çok ağır, biraz oynak oku diyorlardı. Ama demek ki bugünlere lazım olacakmış o şarkı. Bugün de akşama kadar okudum. Ve Hayricim beni bugün aradığında dedim ki ben geleceğim ve muhakkak Bahar Meltem'ini okuyacağım. Ama şu an çok heyecanlıyım. Titreyip falso verebilirim, affınıza sığınırım.
Ay canım benim.